Denizli'de maç başlıyor. 10. haftanın ilk mücadelesi başladı. Veli kaptırdı topu. Şimdi şut pozisyonu olabilir. Sert bir şut. Top dışarı gitti. İşte az önceki pozisyon. Cihan topu böyle kaptı. Sert vurdu. Top dışarı gitti. İlhan Parlak. Üstün. İlhan Parlak. Şimdi kontrol. Şut pozisyonu. Yerden bir vuruş, İsmail uzandı. Korner. Tugay. Tuna Üzümcü kendisi götürdü topu. Tuna sokuldu. Tuna hala topu sürdü. Tuna ceza alanına sokulurken yerde. Sarı kart Emre Toraman. Emre Toraman dokunuyor. Bu müdahaleyi yapıyor. Erkan Engin işaretini verdi. Leozinho, top dışarıda. Leozinho. Top böyle dışarı gitti. Leozinho'nun pası. Şimdi Leandrinho. Leandrinho ceza alanı. Yerden pas. Gol pozisyonu Şaban döndü vurdu kaleci Yusuf. Denizlispor gole çok yaklaştı, sonuç yok. Leozinho'nun pası. Leandrinho ceza alanı içi. Ortaya böyle çeviriyor. Şaban sağ ayak kontrol. Sol ayak vuruş. Son maçlarda 11'de mücadele ediyor Şaban. Emre Öztürk. Mustafa Keçeli bir ters vuruş, son anda Mustafa Keçeli. Bu pas Tugay koştu, Mustafa Keçeli. İsmail boşa çıktı, Mustafa Keçeli. Hayri Ülgen'in yorumlarıyla ilk yarıyı değerlendireceğiz. Cihan yerden bir pas. Şimdi gelişine bir vuruş, İsmail ikinci hamle, İlhan Parlak kontrol edemedi. Mustafa Keçeli, Kayseri Erciyesspor gole çok yaklaştı. İşte az önceki pozisyon. İlhan Parlak gelişine, Emre Toraman. İlhan Parlak derinlemesine pas, Üstün kontrol etti. Üstün şimdi onun pası, Volkan hareketlendi ve gol! Volkan Okumak 44. dakika. Kayseri Erciyesspor Denizli'de öne geçiyor. Volkan Okumak topu ağlara gönderdi. İlk yarı bitti. İlk yarıda tek gol konuk takımdan. Denizlispor taraftarı ekranda. Üstün derinlemesine bir pas. Tugay hareketlendi. Kazım çıktı. Tugay aşırttı. Ortaya çevirdi ve ikinci gol geldi. Volkan kendisinin ve takımının ikinci golü. 49. dakika. Şimdi Şevki. Şevki Fırat'tan sıyrıldı. Şevki ortaya, Leandrinho dokunamadı. Rakibinden Fırat'tan sıyrıldı. Ortaya çevirdi. Leandrinho dokunamıyor topa. Mustafa Keçeli. Orta Mustafa'dan, kafa vuruşu Ethem'den. Veli gelişine vurdu, savunmada Adilovic. Sonrasında Dimo, top dışarıda, korner.
Alperen, Servan, Mustafa Keçeli. Mustafa Keçeli uzaktan denedi şansını Yusuf. Saris'e çarpan top, Yusuf topu kontrol etti. Denizli'de maç bitiyor. Kazanan Kayseri Erciyesspor. Denizlispor 0, Kayseri Erciyesspor 2 maçın sonucu.